Merhabalar arkadaşlar, bugün üçüncü videomla karşı karşıyayız. Bugün yine ve yine kutu açılımı var. Arkadaşlar, video konusu bulamıyorum. Yakında bir video gelebilir. Neyse, 36 kutu var. Karakterler bunlar. Hesap 0. Kendi YouTube kanalımın adına böyle bir şey açtım. Kulüp de bu. Şimdiden kupa yolundan başlayalım aga. Savaş kutusu. Şimdi bir karakter çıkacak. O da Jessie. Birinci karakterimiz Jessie. Hoş geldin. Jesse Fishes. Çıkaramadım ama sesini. Şunu Jessie'ye ver. Laz gibi. Büyük kutu. Hadi. Arkadaşlar, bugün yanımda Yusuf yok. Kendisi meşgulmüş. 19 ve etkinlik. Tamam. Şu anlık bir karakterimiz Jessie. Önceliğimiz tabii ki de savaş kutusu. Çöp bunlar. Çöp dediğim bir aralar max çıkardım yani. Tabii ki yan hesabıma. Çık, çık artık ya. Arkadaşlar, ben yani bir destansı ya da gizemli bekliyorum. Hello Mortis. Yusuf'un videosunda bak, buraları bir yere koyarım. Yusuf'un videosunda 7 yazdı ve Penny Mortis çıkardım. Birkaç tane daha karakter çıkardım. Bu da çöp. Bunu da ver. Hadi be, şundan bari. Allah'ım. Bu. Vallahi delireceğim. Bir günlük emeğim var. Ya bir günlük dediğimde bir kaç saat işte. Aa, verecek misin kanka? Galiba aynen. Büyük kutulara geçtik. Bismillah. Çıkmıyor. Çıktı lan. Penny. Hoş geldin Penny abla. Vallahi günün ilkinde, günün ilk büyük kutusundan Penny güzel, iyi. Bundan verme verme. Ben mega kutulardan böyle 8-9 yazmasını istiyorum. Hadi bundan 50 ya. Bu 57 çöp. Söylemesi ayıp ama işte 31. kademe. Tövbe tövbe. 29 40 verebilir, veriyor. Rosa yani. Arkadaşlar, dükkanda mega kutu var. Onu da açacağım. İnşallah baş çıkmaz. Boş çıkmaz yani. 27 71.
Bunu açıyoruz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atın yani emek veriyorum. Yani video montajlamasına değil ama yani kutu kasmasına falan. Ya ama hadi ya, ben bu hesapta daha oynayacağım edeceğim. Ver bir karakter. Yani güzel bir karakter ver. 44 2. Bu da çöp. Bu da parlamıyor. Allah'ım ya Rabbim. Bunu açıyorum. 110. Çöp. Parladı. Ne? Ne? Oha! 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 Ne? What is this? Bismillah. Hadi bakalım. 6. Baş, çöp, Daryl. Ben hala inanamıyorum. İçimden bir ses. Ne? Squeak çıktı. 6 yazdı. Ne? Ne? Oha! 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 Bütün şansımı burada kullandım. Allah'ım. Arkadaşlar Leon'la şu yeni gizemlinin şerin 6. Tamam. Bir destansı daha patlatırsan deli olurum. Üst üste 6. Hiçbir hesabımda Leon. Bunu tamam tamam artık verme verme. 7 karakter. Hadi son megayı açıyorum aga. Bismillah. Ya açmaz olaydım. Ne? Ben hala gözlerime inanamıyorum. Bakın arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar bir tane Crow'lu hesabım var. Bir tane Sandy hesabım var. Ana hesabımda Spike ve Leon. Oha! Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olun. Bu da sıradan bir hesabım. Brawl Pass'ına başlatma. Şunu al hadi. Hadi şu kutudan da bir şey patlat. Evet arkadaşlar bu video çok kısa sürdü. Hadi bye.